Babam açık kalp ameliyatı olmuştu Avrupa şampiyon.
Yoksa inandıramayız yani bu kız Avrupa şampiyonu diyemeyiz.
Evet. <laughs>
Aman bu kadar mülayim, çıtı pıtı bir kız. Yani bu kadar...
O kadar mülayim göründüğüme bakmayın da Hüseyin <laughs> abi falan bilir beni.
Evet. Evet.
<laughs>
Bakmayın böyle olduğuna.
Açık kalp ameliyatı
Açık kalp ameliyatı olmuştu ve o sırada benim 2 hafta falan sonra Avrupa şampiyonam vardı ve ona hazırlanmak zorundaydım. Sabah kalkıyordum, gidiyordum koşuya, oradan çıkıyordum, koştur koştur hastaneye gidiyordum. Hastaneden çıkıyordum, koştur koştur antrenmana gidiyordum. Hani babam benim için tabii ki değerli ama benim orada da hayalimi kurduğum bir Avrupa şampiyonluğu beni bekliyordu. Aynı zamanda okulum da vardı. Bir yandan onu da koşturmak zorundaydım. Hani böyle bir zorlu bir süreç içerisinde hani gittim o maça. Babam yoğun bakımdan çıkmıştı. Hocalar bana sadece dedi ki Ezgi dedi, baban için dedi. Ben orada babam için verdiğim emekleri, hazırlandığım süreci, yani çok zorluklar altında hazırlandım. Ama oraya gittim. 5 yıldır kilomda şampiyon olan bir Belaruslu bir rakibim vardı. Finalde onunlayım.
şu mu?
Hayır, bu değildi.
Bu özel bir gala.
Evet, Avrupa Şampiyonası o fotoğrafı da göndermiştim.
Bayraklı olan, evet.
İkincilik kürsüsünde o da. Evet, bu. 5 yıldır, evet.
Burada baban için dövüştün.
Orada yani çok zorlu bir süreçten geçmiştim. Yani antrenmanlarımı falan koşmak zorundaydım. Hastaneye ailemin yanında olmak zorundaydım. Bir yanda okul var, üniversiteye gitmek zorundaydım. Çok zorlu bir süreçti yani. Ben o yorgunluğun altından kalkıp Avrupa şampiyonu olmam ve çok güçlü rakiplerimi yenmem. Hepsi orada kürsüdeki herkes şu an yıllardır dünya şampiyonasına dövüşen insanlar.
Bir de dediğin gibi 4 yıldır, 5 yıldır düzeltelim.
5 yıldır kilomda şampiyon oluyordu.
Evet.
Ve finalde karşı karşıya geldik. Antrenörüm Yılmaz Çeken bana o kadar güzel bir konuşma yaptı ki ben o maça çıktım.
Selamlarımızı iletelim burada.
Yani çok çok güzel ve kaliteli bir maç geçti. 2-1 maçı aldım. Çok, çünkü kıyasıya geçen bir maçtı. Hani öyle bir rakibi 3-0 almak biraz zor olurdu. 2-1 aldım, şampiyon oldum. Sadece ağladım yani mutluluktan.
Anlatırken gözlerin doldu. Şey yapacağım ya, Ezgi tamam Ezgi falan diyeceğim yani neredeyse.
Çok duygusal ya.
Evet, Ezgi duygusal ama ringde gerçekten Ezgi'nin içerisinden canavar çıkıyor. Bir sonraki fotoğrafa geçmeni rica edeceğim değerli yönetmenimden. Ezgi, burası Tayland.
Tayland bu sene 2024.
Evet, Hüseyin Hocam Portekizli futbolcular gibisin maşallah burada.
Onu herkes söylüyor. Çok teşekkür ederim. Annem de yazmış.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Çok yakışıklı gözüküyorsun.
Hüseyin abi bu arada maçtan sonra beni zorbaladı.
Annelerimize selam bu arada, ellerinden öperiz.
Nasıl?
O maçtan sonra da beni zorbaladın.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs>
Canlı yayında hem de. Vay be. Ezgi, şimdi evet, Avrupa şampiyonluğunda, Avrupa klasmanında, oradaki arenalarda bizi başarıyla temsil eden değerli şampiyonlarımızdan birisin ama Türkiye'de benim de senin maçını sunduğum bazı galalarda haksızlığa uğradığını da dile getirdin mesela.
Evet.
Konuşabiliriz burada. Biz bizeyiz. Sence Türkiye'de yolunda gitmeyen bir şeyler var mı?
Türkiye'de yolunda gitmeyen aslında çok şey var ama sporcular açısından bakarsak maddiyattan çoğu kişi sporu bırakıyor. Başarılı olup da dünya şampiyonu olan, Türkiye şampiyonu olan bir sürü arkadaşımız var ama hepsi çalışmak zorunda kaldığı için bu başarıları bir kenara ittiler, mecburen çalışmaya başladılar. Yani ikisi aynı anda hani yürümüyor.
Nasıl yapsın, nasıl geçinsin ki yani çalışmazsa?
Gerçekten yürümüyor. Ya çalışmak zorunda ya sporu seçmek zorunda. İkisi aynı anda kesinlikle yürümüyor. Bir yerden bir yeri kaçıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim Ezgi. Şimdi sen şöyle düşün. Sen başarı kariyerini tamamlamış, hala spora olan aşkınla devam eden bir sporcusun. 7 kez, yani elime bir CV geldi düşün. Ezgi Yılmaz, 7 kez Türkiye şampiyonu, Avrupa şampiyonu, dünya ikinciliğim var. Herhangi bir resmi kuruma gittin mi? Yani bir STK'ya, bir yerel yönetime randevu alıp gittin mi? Ya da seni birileri gel kardeşim biz sana işte bu yoklukta, şimdi en kötü şöyle düşün. Bir mahallede muhtar olur. O mahallede spor yapan birilerine destek verilir. Ya da ne bileyim hani bir şey yapmaya çalışan insanlara destek verilir. Yani sana hiç kimse demedi mi Ezgi ya sen hani eşofmanın var mı kızım? Ne bileyim hani yurt dışına kampa gidiyorsun bilmem ne destek verelim demediler mi?
Hayır demediler. Çünkü en çok yakındığım konu bu. Şöyle diyorum. Avrupa şampiyonuyum ve baktığın zaman kimse beni tanımıyor. Yani bu duruma hem çok üzülüyorum hem de hem belediyeden hem farklı kurumlardan. Yani geliyorlar, bizi evet çağırıyorlar, oturuyoruz, sohbet ediyoruz, hadi güle güle. Bu kadar.
Tarık abi bir kere gittiğin zaman boks, Muay Thai, kickbox dediğin zaman adam zaten kapatmış kapıyı yani.
Evet.
Önüne de güvenlik koymuş.
Yani oraya bizi davet ediyorlar.
Geçemiyorsun.
Bir de kapıda kaç saat bekletiyorlar. Sonra isteklerine göre bizi içeri alıyorlar. Saçma sapan konuşuyorlar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Vaatler veriyorlar. Hiçbiri senelerce gerçekleşmiyor.